Seni manyak seni. Baba. Yani kapıyı açarsan var ya, birbirlerini yer bunlar, yer. Sitan, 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 sitan. Ama erkek gibi koku bırakıyor. Görüyor musunuz Sitan? Helen helen. Evet, yavruları dışarı çıkarttım. <laughs> Helen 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 helen. Panzer aşağıda, Panzer hanım. Ama ben yavru bu. Bir tanesi gitti. Bu Aygün'e gidecek bu da. Bu da bizim Lokman'ın. Bakalım inşallah çok güzel olacaklar. Baba baba baba. Baba manyağa bakın bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hele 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 hele. İnşallah bunlar süper olacak inşallah.
Aha, Azra onlarla oynuyor. Gel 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 gel. Azra öyle yapma Azra, sen korkutuyorsun. Öyle yapma. Azra koş, Azra koş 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 koş. Helal nasıl koşuyor. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Ulan öyle bir yürüme şekli yok. Dur dur şu yukarı gideyim bakayım bir daha. Çekeyim gelecekler mi? Gel bakayım tekrar öyle aynen yürü gel. Hele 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 koşuyor bir de. İnşallah bir şey olmazsa bu yavrular çok güzel olacak. Yalnız bu var ya, bu şimdiden çok güzel kuyruk tutuyor, baksanıza. Manyağa bakın. Kim o, kim o, kim o, kim o? Kim o? Gel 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 gel. Hadi gel. <laughs> Teş. Teş kim o? Cuma Efendi. Kulübeden havlıyor de. O Panzer Hanım buraya gelse Panzer Hanım. Vallahi bu yavrularla bile geçinmez. O öyle manyak bir şey. Dur dur gelsin. Az dur, az dur, az dur. Gel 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 gel. Koş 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 koş. <laughs> Hele hele. Ne biçim seke seke yürüyorlar manyaklar. Biraz dolanın he buralarda. O panzer gene gitmiştir. Gölgenin etrafında dolanıyordur. Bak yavruların sesini duydu ya. Panzer bakın arkadaşlar. Artık ya bugün ya yarın doğum yapar. Gel.
Hele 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 hele. Bak. Nasıl kurt gibi gözünü dikmiş. Yavrulara bakıyor. Bak. Hele hele hele. Şuna bakın tatlılığına bak. Siz büyüyünce güzel mi olacaksınız he? Ya onlar mamaya alışsaydı, mamaya tam alışmamışlar. Evet veriyorum ama yemiyorlar işte. Mama alışsalar tamamdı. Bunlar daha artık hiçbir sıkıntısı kalmazdı. Hiç süt vermek istemiyorum ya. Gel. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Gel bakayım bizim manyak. Lan öyle bir yürüme şekli mi var lan? Alışsalardı var ya, sade mama verirdim. Baya güzel olurlardı bunlar. Onları benim bir an önce mamaya alıştırmam lazım. Azer Hanım yine orada gövde gösterisi yapıyor. Ne oldu, ne oldu? Arada bir bunları gezdirmek lazım. Aa, kuyruğuna bakın hele. Aygül'ün dişisi kuyruk çok güzel tutuyor. Bizimki şu an tutmuyor, bakalım. Bizimki de illa bir <laughs> sıkıntı çıkacak yani.
Bak, bak, bak. Aygın'ınki çok şey. Bak, bak, manken gibi olacak. O dişi süper olacak. Lokman'ın Lokman'ınki kafası kara olacak belli. Bunlar biraz daha büyüsün böyle tüylü müylü. Güzel olacaklar inşallah. Yani panzer var ya, panzer. Bak bir şekilde çıkmaya çalışıyor, görüyor musunuz? Panzer hayırdır? Hayırdır yani, hayırdır. Biz zaten yavrulara bulaşmadın kaldık. Ele yok, yok ele, ele yok panzer. Manzer hanım seni. Kurt gibi pusuda bekliyor. Ben bu yavruları nasıl indiririm acaba diyor. Ben bunları nasıl indiririm diyor acaba. Acaba acaba. <laughs> Aferin, öyle dolaşın. Gelin gelin gelin. Gelin sizi içeri alayım. Yavaş yavaş diğer manyakların yemeklerini hazırlayayım. Gel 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 gel. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.